Hamileyim. Güneş gözümü alıyor. Güneş gözlüğü kullanmak riskli mi? Ne? Tabii bunu şimdi duyunca herkes şaşırır. Ben de şaşırmıştım. Ama ondan sonra internete bir girdim. Onlarca sayfa var ki şöyle diyor. Güneş gözlüğü kullanarak güneşlendiğiniz zaman D vitamini metabolizmasını aksatıyor. Ondan sonra böylece D vitamininden daha az faydalanıyorsunuz. Biliyorsunuz güneş D vitamini bağlantısını. Ondan sonra güneşlendiğiniz zaman D vitamini seviyeniz artıyor. Peki gerçek olabilir mi bu? Yani şimdi mantık ne burada? İşte cildinizin bir kısmını, güneş gözlüğü taktığınız kısmını kapatmış oluyorsunuz gözlüğünüzde. Ben acaba e, D vitamini daha çok gözlerde mi sentezleniyor falan diye düşünmüştüm. E, tıbbi bilgilerimi birazcık böyle e, kuşkuya düşürerek, tabii ki öyle bir şey yok. Ciltte sentezleniyor D vitamini. Yani güneş e, ciltte sentezleniyor D vitamini. Güneş sayesinde, güneş ışınları sayesinde. O yüzden de bu bilgi tabii ki mantıklı değil. Ama gerçekten de yayınlar var. İşte güneş gözlüğüyle güneşlenenlerde D vitamini seviyesi daha düşük oluyor, şu bu falan filan diye. Ama bana hiçbir şekilde mantıklı gelmedi. O yüzden de güneş gözlüğü kullanılabilir hamilelikte. Ya.